Çocuklar merhaba, yine birlikteyiz. Güzel güneşli bir günde. Mavi Deniz Matematik Kitabı 113. sayfada kaldık. Geometrik şekiller, aylar, günler, tarihi öğrendik. Evet. Çocuklar, öğreneceğimiz geometrik cisimler üçgen, kare, dikdörtgen. Üçgen, şöyle 3 tane kenarı olana biz ne diyeceğiz? Üçgen diyeceğiz. Bakın 3 tane kenarı var. Dikdörtgen neye diyeceğiz? 2 tane, şöyle 2 tane uzun, 2 tane uzun, bakın 2 tane uzun, 1, rengi değiştirelim. 1, 2, 2 tane uzun kenarı, 2 tane de kısa kenarı olan şekillere dikdörtgen diyoruz. Kare nedir? Kare de şudur. Bakın bütün kenarları birbirine eşit. Uzunu, kısası yok. Şu bir kenar, bu bir kenar, bu bir kenar, bu bir kenar. Bu kenarların hepsi birbirine eşitse karedir. Bakın çocuklar. Hemen burada demiş ki kaç tane dikdörtgen, kaç tane kare, kaç tane üçgen olduğunu bulun demiş. Hemen üçgenden başlayalım. Üçgenin 3 tane kenarı vardı. 1, 2, 3. Gayet basit. Bakın 1, 2, 1, 2, 3. Bakın 1, 2, 3. 1, 2, 3. Başka nerede üçgen var? Burada üçgen var. Kaç tane üçgen çizdik? 1, 2, 3, 4. 4 tane üçgen çizdik. Başka burada üçgen görebiliyor musunuz çocuklar? Ben göremiyorum şahsen. Evet, 4 tane üçgenimiz var. Şimdi hepsini sildik. Şuraya yine 4 yazalım. 4 tane üçgenimiz var. Şimdi hangisine bakalım? Mavi ile işaretleyelim. Mavi ile dikdörtgenlere bakalım. Dikdörtgenler nasıldı dedik? 2 tane uzun, 2 tane kısa kenarı. Uzun, kısa. Tamam mı?
Evet, uzun kenarlar, kısa kenarlar. Burada bir dikdörtgen var. 1. Burada da bir dikdörtgen var. 2. Burada da bir dikdörtgen var. 3. Burada da bir dikdörtgen var. 4. Bu da bir dikdörtgen var yine. 5. Sayalım dikdörtgenlerimizi. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dikdörtgenimiz var. Tamam. Silgimizi alalım. Şuraları bir silelim. Karışmasın hepsi birbirine. Şimdi karelere bakalım. Kareye ne demiştik? Dört kenarı da birbirine eşit olan şekillerdir demiştik. Bak 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 tane de karemiz var çocuklar. Mesela dikdörtgene kibrit kutusu bir dikdörtgendir diyebiliriz. Bakın bu da bir dikdörtgen. Bu da bir dikdörtgen. Nasıl bir dikdörtgen? Uzun kenarları, bakın uzun, bu taraflarda kısa. Bu da bir dikdörtgen. <coughs> Devam ediyoruz. Bunları siz yapacaksınız artık. Bunların isimlerini bir altına yazalım. Bu üçgenin altına üçgen yazın çocuklar. Buraya üçgen yazın. Buraya kare yazın. Buraya dikdörtgen yazın. Üçgen, kare, dikdörtgen. Üçgen, kare, dikdörtgen. Üçgen, kare, dikdörtgen. Evet. Sayfayı çevirdik. Aşağıdaki noktalı yerlere uygun ifadeleri yazalım. Dört kenara eşit olan şekillere ne diyorduk? Kare diyorduk. Dört kenarı da eşitse kare diyoruz. Kare yazıyorsunuz buraya. İki uzun ve iki kısa kenarı olan karşılıklı kenarları eşit şekillere dikdörtgen denir. Çocuklar biraz hızlı geliyorsa durdurup yazın. Tamam mı videoyu?
Evet, dikdörtgen. İki uzun iki kısa varsa dikdörtgen. İki uzun iki kısa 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 dikdörtgen. Dört kenar eşit kare. Dört kenar eşitse kare. İki uzun iki kısa dikdörtgen. İki uzun iki kısa dikdörtgen. Üç kenar varsa üçgen. Üç kenar olan şekillere üçgen denir. Tamam. İki uzun iki kısa dikdörtgen. Aşağıda kenarları noktalı verilmiş olan şekilleri kırmızı kalemle belirgin hale getirelim. Şekillerin ismini üzerine yazalım. Evet, kırmızı kalemle çocuklar alıyorsunuz. Böyle bu noktaları birleştiriyorsunuz. Sonra da bunun adı ne? Mesela bakın iki tane. 1, 2. İki tane uzun kenarı var. İki tane kısa kenarı var. Bu nedir? Dikdörtgen. Bu üstüne dikdörtgen yazıyorsunuz. Bakın. 3 tane kenarı var. 3 kenarı varsa üçgen. 4 tane eşit kenarı var. 4 eşit kenarı varsa kare. Tamam mı? Bunları altına yazıyorsunuz. Soruları cevaplandıralım. Bunların basit sorular. Hemen geçiyorum 114'ü. 113. 113'ten başlamıştık değil mi? Tamam. Geometrik şekillere bakıyoruz. Bir saniye çocuklar. İlk matematik kitabını da bir inceleyeyim. Biz devam edelim dersimize. Evet. Önce yandaki şekillerin isimlerini yazalım. Sonra şekillerde kullanılan üçgen, kare, dikdörtgen, çember ve daire yazısını yazalım diyor. Evet, bu bir çemberdir, bu bir dairedir. Bu neden çember, bu neden daire? Dairenin içi dolu olur çocuklar. Tamam mı? Dairenin içi dolu olur. Buna çember yazıyorsunuz, buna daire yazıyorsunuz. Tamam mı? Koyu olan daire. Şimdi yandaki etkinliğe bakabiliriz. Boş çember, dolu daire. Boş çember, dolu daire. Tamam. Yazıldı herhalde.
Geldik. İlkini yapalım birlikte. Üçgen. 1, 2. 2 tane üçgen var görüyorsunuz. Kareye bakalım. Dört kenarı da eşit olan. 1, 2. Başka kare var mı çocuklar? Yok. 2 tane karemiz var. Çembere bakalım. Çember içi boş olan 1, 2. 2 tane çemberimiz var. Dairemiz kaç tane? 1, 2, 3. 3 tane dairemiz var. Diğer örnekleri kendiniz yapıyorsunuz. Bu sayfayı da geçiyorum. Evet, aşağıdaki geometrik şekilleri inceleyelim. Noktaları birleştirerek belirgin hale getirelim. Şekillerin ismini yazalım. Evet, az önce yaptığımız etkinliği yapıyorsunuz. Üzerinden geçiyorsunuz çizgilerin ve şekillerin isimlerini yazıyorsunuz. Öğretmenim ama biz böyle üçgen görmedik. Bu yamuk. Böyle o önemli değil. Nasıl durduğu önemli değil. Önemli olan kaç kenarı olduğu. 1, 2, 3. 3 kenarı varsa bunu dik de koysa, yan da koysa, çevirse de bu bir üçgen. Aynı şekilde bu da bak. 2 uzun. Bak 1, 2. 2 tane uzun. 2 tane kısa kenarı var. 2 uzun, 2 kısa kenarı varsa bu nedir? Dikdörtgendir. Yani bu dikdörtgeni dik koymuş, yan koymuş, düz koymuş fark etmez. Dikdörtgen dikdörtgendir. Önemli olan kenar sayısıdır. Tamam mı çocuklar? Bunu da yapıyorsunuz. Köşe kenara geçmiyoruz. Ödeviniz 113'ten başladı. 113, 114, 115, 116. Geçtik ilk matematik kitabına. İlk matematik kitabında da 99, 100, 101, 102 yapılacak. 99, 100, 101, 102 ilk matematik kitabından. Geçtik Türkçe kitabına. Türkçe kitabında Çayır Çimen metninde kaldık. Çayır Çimen'i yazıyoruz, okuyoruz, sorularını cevaplıyoruz. 60. sayfaya geçiyoruz. 60. sayfada Çetin Neli Tost Sever isimli bir boşluk doldurma etkinliğimiz var. Çetin nokta nokta tost sever. Kaşarlı yazabiliriz. Çetin kaşarlı tost sever. Sütlü olur mu? Olmaz. Sütlü tost olur mu? Olmaz.
Çilekli olur mu? Olmaz. Limonlu olur mu? Olmaz. Buraya güzelce neli olursa ekleyeceksiniz. B'ye geçiyorum. B'deki etkinliğimizde de karışık olan ve olarak verilen harflerimiz var. O harflerden kelime türeteceğiz. Mesela E, E, L, M, A kullanılarak elma yazılmış. Başka ne yapabiliriz? Mesela K, L, M, kalem yazabiliriz. Kalemi oluşturabiliriz. Başka ne yazabiliriz? Buraya La, lake olabilir. Ela yazabiliriz. Tamam mı çocuklar? Bu etkinliği de bu şekilde bitireceksiniz 60. sayfaya kadar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Sağlıklı kalın.